Herkese merhaba. Bugün çekirgeler yok, onun için rahatlıkla konuşabileceğim. Daha önce de söylemiştim frekanslardan bahsedeceğim diye size. Frekans madde içerisindeki titreşim, yani bir enerjinin salınımını anlatıyor aslında. Bizler hepimiz enerjiyiz ve o zaman madde içerisindeki titreşimimizi, yani salınımımızı ne kadar çok arttırırsak o kadar çok frekansı yükseltebiliriz. Frekansı yükseltebilmekle ilgili ve frekans çalışmaları ile ilgili en önemli kişi de David Hawkins. Bununla ilgili her düşüncenin bir frekansı olduğundan bahsetmiş. Bu frekans bizim peki ne işimize yarayacak? Yani her bir frekansın bir sistemin bir rakamsal karşılığı var. Ama bunu biz günlük yaşantımıza nasıl uyarlayacağız? Biraz bundan bahsetmek istiyorum size. Yani işte kuantumcuların veya diğer tüm çalışanların anlattıklarından benim anladığımı size anlatmak istiyorum. Şimdi korku, kaygı, işte üzüntü, kurban psikolojisinde olmak, bütün bunlar insan için son derece düşük frekanslıdır diyor David Hawkins ve yaklaşık 20 frekans. 20 frekans civarında biz salındığımız zaman titreşimimiz düşük olacak. Haliyle bizim yüksek titreşimdeki mutluluk, bolluk, bereket, sevgi, bunlardan bahsetmemiz son derece güç olacak. Ya da bunları kendimize çekmemiz belki de imkansız olacak. Örneğin zavallılıkla işte acınılan biri, zavallı olarak görünen biri kurban psikolojisi içerisinde kendini daima acındıracak biri gibi görebilir. Bu da düşük frekanslı olmasının temel nedenlerinden biri olabilir. Peki bunların hepsini birden sağlayan şey ne? Yani biz nasıl bu frekansımızı ve evrendeki bu sistemi anlayıp nasıl çözeceğiz? Önce pek çok ilimden yararlanabiliriz. Tabii ki şöyle de bir şey var ama onu da dipnot belirtmek istiyorum. Mesela yüksek frekanslı olmak her zaman iyi enerjileri kendine çekeceksin anlamına da gelmiyor tabii. Hitler mesela yüksek frekanslı bir insandı ama yaydığı enerji korku, kaygı, yok etme üzerineydi. Ama biz hem yüksek frekanslı hem de yapıcı, yaratıcı ve güzel enerjileri kendimize çekecek bir kişi olabiliriz. Örneğin Atatürk hem yüksek frekanslı hem de yüksek enerjili, iyi enerjili bir insandı. Burada en önemli ve en değerli kişi olarak hemen hemen ilk videom sayılan Atatürk'ten bahsetmeden olmazdı zaten. O yüzden biz her zaman frekansı yükseltmek için devinim içinde olmalıyız. Yani evren hiçbir zaman boşluktan hoşlanmaz ve hareketsizlikten hoşlanmaz. Peki bu devinimi, bu hareketi nasıl sağlayacağız?
Zihnimizi önce biz yöneteceğiz. Yani bizim zihnimiz bize aitse başkalarının doldurduğu, yani Freud'un dediği gibi bilinçaltımızda olan, bilincin bizi yönetmeye, bilinçaltının bizi daha doğrusu yönetmeye çalışmasından uzak duracağız. Biz bilincin patronu olacağız. Zihnimiz bizim evimiz gibi. Zihnimizin içerisinde dolu, boş bir sürü şey var. Günlük yaşantımızda yaşadıklarımız, geçmiş yaşantımızda yaşadıklarımız, yani küçüklükten itibaren yaşadıklarımız, bunlar hep zihnimizin içindeki o evi dolduruyor. Evin içerisinde bazen hiç gereksiz olan bir sürü eşya olabiliyor mesela. Hiç kimse gidip de zihninde, evindeki eşyayı daha doğrusu zihinle şimdi benzeştirecek olursak, işte gidip bir fotokopi makinesi alayım evimde dursun demez. Aynı şekilde zihnimizde istemediğimiz şeyleri bulundurmamalı. Bunu nasıl yapacağız? O zaman bunu günlük yaşantımızda bir alışkanlık haline getireceğimiz çeşitli tekniklerle yapabiliriz. Burada zaman zaman bunlardan bahsedeceğim. Mesela meditasyon. Öncelikle şunu söyleyeyim, meditasyon kesinlikle bir inanış şekli, bir ibadet değil. Meditasyon tamamıyla bir zihni dinlendirme, İslami literatüre göre de bir tefekkür aslında. İnsanın kendi kendini dinlemesi, kendini anlaması, bir konu hakkında ne hissetti, ne düşündü. En azından ilk başta şöyle yapabiliriz. Başlangıçta işte akşamları küçük bir meditasyon yapmakla başlayabilirsin. İşte küçük kısa bir meditasyon, zihninde olan küçük açıkları, yani zihnindeki sivilceleri diyebilirim ben buna. Zihnindeki sivilceleri yakalayıp patlatabilirsin. İşte biz buna farkındalık deriz. Yani evimizdeki gereksiz fotokopi makinesi, gereksiz koltuk, gereksiz halı gibi düşünerek bunları temizleyip yol alabiliriz. Bunların hepsi tabii ki zaman içerisinde olabilecek şeyler. İnsan ruhu son derece derin ve son derece geniş bir alana yayılıyor çünkü. Ruhumuzu biz kaba, kalıplaşmış, dar bir kalıp içerisine sokarsak tıpkı bu masa gibi katı halde kalır. Ama ruhumuz bu su gibi, suyun içerisindeki gibi olursa o zaman içinde bulunduğu dünyaya akışkanlıkla, tıpkı bir bardaktaki su gibi ama kimi zaman da sörf yapan deniz gibi, sörfe imkan veren deniz gibi olabilir. Bütün bunları kanalımda zaman içerisinde anlatacağım. Tabii ki bunları anlatırken de astrolojiden de bahsedeceğiz. Astrolojiyi nasıl, bu bir ilim olan astrolojiden nasıl faydalanacağız? Aslında astroloji insanın işte bana sevgili gelecek, dönecek veya zengin olacak mıyım diye sorular sormazsak, kendimizi tanımamız için son derece derin bir ilim. Biz burada, daha doğrusu ben ve ekibim astrolojiyle ilgili bireysel çalışmalarla sana nasıl yardımcı olabileceğimizi ilerleyen zamanlarda anlatacağım ve bunların da eğitimlerini de adresimden, Instagram adresimden duyuruyor olacağım. Bir dahaki anlatımlarımda, sohbetlerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.